Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak tüm dünyaya Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla birlikte yayın yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz e, her gün koyun tabii ki e, videoları çekiyorduk. Bilgi, e, pratik bilgiler veriyorduk. E, bugün de tabii ki bir değişiklik olsun istedik. Her zaman e, tabii ki bu tür bilgilere de ihtiyaç var. E, bu şekilde videolara da tabii ki. E, evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz koyun kırpma bilemesi. Yani bileme diski diyelim. Sadece koyun kırpma bıçaklarını biliyor. Makine bıçaklarını biliyor. E, bu diskin özellikleri e, dökümden olması. E, tabii ki bunlar farklı farklı oluyor. E, döküm, çelik, demir türünde olabiliyor galiba zannedersem. E, tabii pek bilgim yok ama bu e, döküm olanı en makbulü, tutulanı. Evet arkadaşlar, sadece bunlarda iki özellik var. Bir ince kıl dişli, böyle çok dişleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ince olanı tabii ki. Bir de kalın olanlar var. Kırtıklı yani. Ee, bunlar e, özellik olarak e, geniş olanlar çok profesyonel olmanız lazım bilemede. Çünkü tarağı çabuk inceltiyor. Çabuk yani götürüyor tuttuğunuz zaman. Tabi bilemeden önce buna e, bunun özel macunu var. Bunu diğer videomda sizlere daha iyi detaylı bileme yaparken göstereceğim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, şimdi ince olan da daha az yiyor yani tarağı, bıçağı. E, bu da sizin avantajınız açısından daha kazançlı olacaktır. Çünkü tarak, bıçak olarak maliyeti çok yüksek yani. E, şimdiki arkadaşlar yüz milyona da var, yüz yetmiş milyona da var takım. E, yüz milyona olan biraz yan sanayi oluyor. Benguay'ın e, marka bıçağın. E, bir de boynuzlu olan var. E, yüz miligramlık doksan beş miligram e, miligram diyorum M P olarak yani geçiyor. Kalınlık, etlik derecesi yani bu tarağın. E, onun da yüz yetmiş lira iyisi yani.
Piyasa e, tabii ki beş lira on lira fark ediyor bayiden bayiye, yerinden yerine. Bir yerde tabii ki bildiğiniz gibi arkadaşlar ne kadar talep yoğun olursa, mal az olursa o kadar fiyat pahalı oluyor. Her şeyde aynı bu şekilde oluyor tabii ki. E, bunda da aynı. Dediğim gibi ince olan da e, tutarsınız şu şekilde. Onu göstereceğim tabii ben size bilerken e, diğer videolarımda. E, burada e, önemli olan hani düz tutmanız tarağı. E, tabii ki hassas, çok hassas, yani eliniz çok hassas ayarlı olması lazım. Bir tarafını bileyip bir tarafını bilememezlik yanmaz. Her tarafı bir olacak. Dediğim gibi bu ince dişli az yiyir yani. Ee, birden tarağınızı, bıçağınız birden inceltmez. Ama kalın dişli tabii bu işin artık profesyonelseniz tabii ki onu siz daha iyi hassas yaparsanız yine sıkıntı olmaz. Yine aynı dengede bilersiniz ama bilmeyen bir çok bastırırsa hani inceltir tarağı, sık sık tarak bıçak almak zorunda kalırsınız. Hepsi bir maliyet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte bu e, çelik diski e, arkadaşımızdan aldık, kardeşimizden, sağ olsun elinde varmış yedekte. Boşta duruyormuş. Biz e, ikinci el aldık tabi bu diski. Bu çok önemli tabii ki. E, piyasada dört yüz lira beş yüz lira yenisi. E, biz üç yüze aldık. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yeni. Pek farkı yok bunun. Ondan sonra e, motor dediğimiz gibi kaloriferin kömür çekme erozyon motoru. E, bin beş yüz devirli. Tabii ki bunu her bir makine çevirmez. Çevirir ama kuvvetli devirli çevirmesi lazım. E, bin beş yüz devirli bir motor lazım böyle bir makinelerde en azından. E, dediğimiz gibi arkadaşlar e, bu da kendi kaloriferimizden çıkma erozyondan takılıydı. E, kaloriferimiz bozulduğu için bu makineyi tabii ki biz e, çıkardık üstünden, böyle bir şeye e, kullandık. Tabii ki böyle bir şey yerinde oldu. E, bacanağımın oğlu sağ olsun, o da demir kaynak ustası. Her türlü iş elinden, elinden sağ olsun. E, ayağında o yaptı sehpasını. E, tabii ki bazı teknik aksilikler oldu diyelim size. Motorda bir arıza çıktı. Tabii çalışıyordu bu da. E, tabii ki yanlış bağlantı sonucu olabilir. Hani artık e, <laughs> dedi ki biz bunu topladık. Bir çalışır vaziyete getirdik. E, bu gördüğünüz olduğunuz motorun mili e, kalorifer erozyon şeyine e, göre ayarladı. Bu mil bu diske uymadı tabii ki, göbek dökümü olduğu için e, tornada açarken göbeği patlatmışlar. Yeniden göbek kaynaklayıp yeniden e, montalamışlar tabii ki, sağ olsunlar. E, çalışır duruma getirmişler. E, tabii ki e, kalorifer şeyinde bu sabit kablosu olduğu için ona da çıt pıt dediğimiz şu şeyi yanmış, açıp kapama şeyi. Motorumuz Walt marka tabii ki. İyi bir marka. E, bunlarda tek sıkıntı bozulma e, bir arkadaşımda vardı. Onun bilye dağıtmıştı ama epey bir diyeyim sana on sene kullanmıştı diyelim. E bizde de artık yaptık biz bunu, artık ne kadar gider. E, tabii ki bunları hoş tutmak lazım. Hoş kullanmak lazım. Tabii ki ora bura hassas bir şey bu. Ora bura atmamak lazım. Ee, çok tabii ki e, bir balansı düzgün olması lazım. Yine de biraz balansında şeylik var ama yine de işimizi görüyor. Çünkü elimiz alıştığı için. Bu şekilde arkadaşlar. <coughs> Bunun biz şöyle diyelim üç yüze şeyi aldık, diski, flanş diyelim, çeşit çeşit söylüyorum tabii ki ustalar. E, ayak akrabamızdan hediye oldu, ustalık hediyesi. E, motor tabii ki bizden de bir tek e, gövdede tornada açmak işte odur budur bize altı yüz lirayı buldu bu maliyeti. Ama yine de yarı yarıya, çünkü piyasada bin ile bin dört yüz lira, dört yüz elli arasında değişiyor fiyatlar. Tabii ki yarı yarıya buldu. İşimizi görür. Hani yarı maliyetine bir makine, koyun kırpma makine bilemesi elimizde olmuş oldu tabii ki. Şimdi bir de biz bunu çalıştıralım. Şöyle e, prize takıyoruz tabii ki. Prizi şeyi hepsi var bunun. E, buradan da tabii ki anahtar yaptığı için buradan yine e, orijinalinde tabii ki yine üzerinde açıp kapama düğmesi var. E, bu orijinal olmadığı için, toplama olduğu için evet arkadaşlar, e, üzerinde sadece anahtar var gördüğünüz gibi. Anahtardan açıp kapanıyor. E, şöyle anahtarı bastığınız zaman çalışıyor tabii gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, şu şekilde. <clears throat> Gördüğünüz gibi e, gayet e, güzel dönüyor. Şimdiki tabii ki bu ortasında şey pul mul takmışlar. O pul tam e, şey olduğu için böyle hani boşluk var gibi duruyor yalpı ama bu sadece buradan çekilince öyle oluyor. Ama hiçbir sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böylece e, bir e, koyun kırpma makinesi bilemesine sahip olmuş olduk. Size bununla paylaşmak istedim tabii ki. E, sizler de böyle bir elinizde imkanlar varsa hani diyorum ki e, bin lira bin dört yüz lira vereceğinize e, altı yüz liraya mal edebilirsiniz. Yani eliniz altında koyun kırpma bilemeniz olabilir. Tabii ki. E, şimdi tabii ben bunu paylaştım. E, şimdi birkaç bayiye sordum için, işin açıkçası. E, kendim sıfır almak için. E, farklı farklı fiyatlar oluyor tabii ki. Hani bilen bayi, bilmeyen tanıdık bayi çok fark ediyor arkadaşlar. Hiç tanıdık tanımadık bir bayiden alırsanız böyle hani şimdiki büyük bayiler onlarda standarttır fiyat. Ama küçük yan bayiler var. Onlara sorarsanız ne kopattırırsam hesabı hani yüz lira iki yüz lira fazla fazla söylüyor yani. Hani pazarlık payı bırakıyorlar yani sizin anlayacağınız. E, tabii ki şimdi onlar bana bu videoyu paylaştım diye belki kızacaklar ama olsun, sıkıntı yok. Biz her zaman için toplumdan yanayız. Halktan yanayız. Bu şekilde arkadaşlar. E, bunu tabii ki diğer videolarımda e, size bıçak bilerken de göstereceğim nasıl bilendiğini. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarı yarıya e, koyun kırpma makinesi mal etmiş olduk. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta e, bu tür videolarla e, beni bulabilirsiniz arkadaşlar. Size bilgi vermek amacıyla videolarımdan haberdar olmak için tabii ki ne diyoruz? Ee, YouTube'da e, Koyun Keçi platformu kanalıma abone olmanızı istiyorum. Videolarımı oradan takip edebilirsiniz. Evet, like'larınızı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi böyle ağır dönüyor gibi geliyor ama aslında çok hızlı dönüyor o. bin beş yüz devirli.
Gördüğünüz bin beş yüz devirli. Tabii şimdi böyle balansı var gibi geliyor ama arkadaşlar o o kadar sıkıntı değil. Önemli olan bilemesi. Evet arkadaşlar. Ne diyoruz? Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta beni takip edin. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun diyorum.